Selam dostlar, ben Turan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kali Linux'ta VPNBOOK kurmayı öğreneceğiz. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey terminalimizi açmak. Terminalimizi açmadan önce Google'dan bir şey yüklememiz gerekiyor. Google'dan değil de web browser'dan bir şey yüklememiz gerekiyor. Burada web browser'ı açıyoruz öncelikle. Evet, şu an web browser'ımız açılıyor. Geldi, evet. Buraya şöyle hata verdi. Neden acaba? Şu an internet bağlantısı var mı? Ha, Beef'e girmiştim ben bundan önce. Beef hatası verdi. Buraya Google'layalım. Google'layalım. Ben videodan önce Beef'i çalıştırmıştım. Burada herhalde çalıştırdığımı kaydetmiş. Ondan açıldı. Neyse, problem değil. Google'ımıza girelim. Evet, şu an Google'a girdik. Buraya VPNBOOK yazıyoruz. VPNBOOK. Şu an göremiyorum. Karanlık ortamda video çekiyorum. Klavyeyi göremiyorum. VPNBOOK yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Evet, burada ilk gelen siteye tıklıyoruz. vpnbook.com'a. Evet, tıkladık. Bekliyoruz açılmasını. Ben bundan önce birkaç defa daha çektim bu videoyu. Yani bundan önce işlemleri ben yapmıştım. Şimdi hepsini tekrardan göstereceğim. Tekrar göstermem için de şu an yüklediğim dosyaları silmem gerekiyor. Hemencik onları sileyim ben. Şurada download'da, evet, hangisiydi VPN dosyası? Ha, şuradakiler VPN dosyaları. Bunları silelim. Hatta şu da VPN dosyası, bu da VPN dosyası. Şimdi sıfırdan VPNBOOK kurmayı ve kullanmayı göstereceğim size. Evet. Şu an Google'la arattığımız ve web sitesine tıkladığımız siteye geldik. Burada bazı seçenekler veriyorlar bize. Şimdi burada bazı serverlar var. Gördüğünüz gibi US var. Burada Almanya var. Şurada Kanada var. Vesaire. Şimdi bunlardan şuradaki üstteki seçeneklerden OpenVPN'e tıklıyoruz. Evet, burada bize bazı serverlar verdi. Burada gördüğünüz serverlar, şuradan birkaç tane örnek göstermek gerekirse şu FR galiba Fransa oluyor. Sonra CA büyük ihtimal Kanada oluyor. Şu US büyük ihtimal United States oluyor.
Neyse, bunlardan herhangi birini yüklüyoruz. Şimdi bu siteyi kullanmamızın amacından bahsedecek olursak, bu site bize ücretsiz bir şekilde VPN hizmeti sunuyor. Şimdi ben işlemleri yapmayı göstereceğim size. Bunlardan herhangi birini yüklüyoruz. Ben buradan US1'i yüklemek istiyorum. Şu US1'e tıklıyorum ve burada Save File diyor. Buradan Save File'ı seçip OK diyorum. Evet, şu an VPN'imizi indirdi. Bu VPN dosyasını indirdiğimiz zaman bu zipli bir şekilde geliyor. Bunu öncelikle zip'ten çıkarmamız lazım. Biz bunu terminalden çıkartacağız. Başta terminalimizi açıyoruz. Şu an terminalimiz açıldı, evet. Şimdi buraya yazacağım komutları tek tek takip edip kendi bilgisayarınızda uygulamanız gerekmekte. Şimdi işlemlere başlayabiliriz o zaman. Şimdi şuraya hatta zoomlayalım birazcık daha iyi görmeniz açısından. Şunu da azıcık büyütelim sayfamızı. Evet. Şimdi buraya cd downloads yazıyoruz. Burada indirilenler klasörünün içine giriyor bu cd download. Girdik, evet. Ls yazıp dosyanın içeriğini gösteriyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi indirdiğimiz VPN dosyası burada. vpnbook.com OpenVPN US1. Biz de zaten bunu yüklemiştik. Bunu öncelikle zip'ten çıkarmak için şöyle bir komutumuz var. Unzip diye. Unzip yazıp buraya zip'ten çıkaracağımız dosyanın ismini yazıyoruz. Bizimki vpnbook. Şimdi V yazıp Tab'e basarsanız kendisi tamamlayacaktır. Sizde de büyük ihtimal öyle olur. Zaten tamamlamazsa şu dosyayı direkt buradan seçin. Sağ tık yapın. Copy selection deyin. Sonra işte buraya paste deyin işte. Şimdi evet, bunu zip'ten çıkarmak için şimdi ismini buraya yazdık. Burada enter'a basıyoruz ve bize zip dosyasının içeriğini gösteriyor. Şimdi burada ls yazıp dosyayı zip'ten çıkarmış oluyoruz. Evet, şu an dosya zip'ten çıkmış durumda. Şuraya hatta daha temiz görünmesi açısından şöyle yapalım. Evet. Şimdi burada bazı serverlar var. Şimdi bizim burada kullanacağımız bir tane komut var. OpenVPN diye. Bu OpenVPN komutu Kali Linux'ımızın bir özelliği. Zaten Kali Linux'ta yüklü olarak gelen bir Kod bölümü. Şimdi bu kodu kullanmamızın amacı bu tür serverlarda VPN'e bağlanmak ve VPN'e bağlanmamıza olanak sağlıyor. Şimdi işlemlerimize devam edelim. Size bu kodu göstereceğim. Buraya OpenVPN yazıyoruz. OpenVPN yazıp zaten buradaki dosyalar herhangi bir server'a bağlanıyor. Bu US server'ının içinde farklı farklı IP adreslerine bağlanıyor başka ülkelerde. Şimdi buradan herhangi birini kopyalıyoruz. Ben şunu kopyalamak istiyorum. OpenVPN TCP 80.OVPN. Şimdi bunu ben kopya yaptım ve buraya paste diyorum. Evet, şu an kullanılmaya hazır komutumuz. Şimdi burada Enter'a basıyoruz. Ve bize bir tane kullanıcı ismi soruyor. Bu kullanıcı ismini OpenVPN kendisi, VPNBook kendi sitesinde veriyor. VPNBook diye. Kullanıcı ismi VPNBook. Şimdi burada Enter'a bastık ve bizden bir tane şifre istiyor. Şifreyi de şurada hemencik veriyor. KH3U KH3U devamı neymiş? 5C9'muş şifremiz. 5C9. Evet. Şimdi bu şifreyi de yazdığımıza göre Enter'a basabiliriz. Evet. Şu an her şeyi doğru bir şekilde yaptık. VPN'in sağlıklı bir şekilde bağlanması gerekiyor. Şu an VPN'imize bağlanmış durumdayız. Bağlandığını anlamak için de burada bir tane yazı çıkıyor. Şöyle bir yazı completed dediği anda VPN book'umuza bağlanmıştırız. Şimdi hatta bir test edelim. Gerçekten VPN'imize bağlanmış mı diye. Şimdi buradan hatta başlangıçta hatta bu sayfayı bir kapatalım. Şimdi tekrardan şey açalım. Web browser'ımızı. Evet, açtık. Şimdi bunu test etmek için DNS Leak Test diye bir tane site var. Burada bizim hangi ülkede olduğumuzu ve bizim var olan IP adresimizi gösteriyor. Evet. Buraya DNS Leak Test yazıp Enter'a basıyoruz. Ve bekliyoruz şu an. Zaten şu an belki VPN'imize bağlanmamış da olabilir. Çünkü bazen bağlanmıyor buralardan. DNS adresimizi de değiştirmemiz gerekiyor. Zaten bağlanmazsa DNS adresimizi de değiştirmeyi göstereceğim burada. Zaten çok kolay bir işlem. Evet, şu an bağlanmıyor gördüğünüz gibi. Şu an VPN'imize bağlandı ama internet bağlantımız yok. Evet, bu büyük ihtimal DNS'ten kaynaklanıyor. Evet, şu an zaten hata verdi. Evet. Şimdi bu VPN bağlantımızı CTRL-C ile sonlandırıyoruz. Şimdi burada DNS adresimizi değiştirmeyi göstereceğim size.
Şimdi buraya yazmamız gereken komut, biz bu işlemi LeafPad'de değiştireceğiz. Sizde belki LeafPad yüklü olmayabilir. Size hemencik LeafPad yüklemeyi göstereceğim. Bu LeafPad zaten bildiğimiz text editor. Bildiğimiz metin belgesi yani. LeafPad'i yükleme komutumuzu yazacağız. Apt get install çok L yazdım, evet. Buraya LeafPad yazıyoruz. LeafPad yazdıktan sonra Enter'a basıyoruz ve bize LeafPad'i Kali Linux'ımıza yüklüyor. Ben de hemencik yükleyecek büyük ihtimal, güncelleme varsa falan yapacak. Siz de bazı şeyler sorabilir, yüklemek istiyor musunuz diye. Siz orada Y'ye basıp Enter diyeceksiniz ve yükleme işleminiz başarıyla gerçekleşecektir. Şimdi evet, ben LeafPad'i yüklediğiniz kabul edip şu an işlemlerime başlıyorum. Şimdi DNS adresimizi değiştireceğiz. Bu DNS adresimizi değiştirmek için buraya leafpad /etc/resolve.conf yazıp Enter'a basıyoruz. Şimdi burayı aynı şekilde yazmanız gerekiyor. Burayı lütfen doğru bir şekilde yazın ve burada Enter'a basın. Bize şöyle bir sayfa açılıyor. Şu anlık var olan LeafPad'imizi, LeafPad değil pardon, DNS adresimizi gösteriyor. Benim şeymiş 192.168.1.1'miş. Evet. Şu an bu DNS adresimizi buradan değiştireceğiz ve şimdi size DNS adresi bulmayı göstereceğim. İnternette zaten zibilyon tane var. Şimdi hemencik onlara bakalım. Size de hem göstermiş olurum. Şu an aklımda zaten bayağı bir DNS adresi var. Yazsam büyük ihtimal bağlanır VPN'e. Neyse size de göstereyim. Free DNS Server yazıp Enter'a basıyoruz. Şu an internet var. Çünkü VPN ile bağlantımı kestim. Evet. Şurada bir tane de zaten site var. Lifewire diye. Bu siteye tıklıyoruz. Evet. Burada bize bazı DNS adresleri gösteriyor. Google'ın DNS adresi mesela 8.8.8 8.8 neyse. Bunlardan herhangi birini kopyalayıp bizim DNS adresimizin yerine yapıştırıyoruz. Ben bunu seçtim. 8.8.4.4'ü seçtim. Şimdi buraya açtığım sayfa neredeydi benim? Buradaydı. Evet. Şimdi bunu buradaki DNS adresini yerine yapıştırdım ve bunu save file diyorum. Save ediyorum ve buradan çıkıyorum.
Şimdi hatta bir kontrol yapalım gerçekten değişmiş mi diye. Bunu kontrol etmek için de buraya cat /etc/resolv.conf yazıp burada enter'a bastık ve evet, DNS adresimiz şu an değişmiş durumda. Şimdi VPN'imize tekrardan bağlanacağız. Şu an hatta VPN bağlantısı yokken bir DNS leak test yapalım. Hem siz de görmüş olun gerçekten değişmiş mi değişmemiş mi diye. Buraya DNS leak test yazıyoruz. DNS leak test yazdık ve bekliyoruz. Evet. Şu an hiçbir şekilde VPN ile bağlı değilim. Büyük ihtimal burada Türkiye çıkacak. Evet. Zaten gördüğünüz gibi şu an var olan IP adresim falan çıktı. Ben burayı sansürleyeceğim tabii ki de. Neyse. Şimdi VPN'imizi değiştirmeye başlayalım hemencik. Evet. Şimdi ne yapıyorduk? Şimdi buradan terminalimizi açıyoruz gene. Şurada hatta DNS leak test değil de VPNBook şeyimizi açalım. VPNBook. Şimdi hani kullanıcı adı şifre soruyor ya. Zaten oradan ara bakacağız şifremize. Şurada hemencik Open VPN'e tıkladık ve şu an burada dursun bu sayfa. Evet, şimdi VPN'imizi değiştirmek için işlemlere başlayalım. Buraya cd downloads yazıyoruz. Downloads yazıyoruz. Burası bizi indirilenler yerine götürüyor ve burada ls diyoruz. Dosyanın içeriğini göstermek için. Evet. Şu an burada OpenVPN yazıyoruz. OpenVPN. OpenVPN ve burada herhangi birinde kopyalıyoruz ve burada herhangi bir server'ı kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Ve burada Enter'a basıyoruz ve bize username soruyor. Yani kullanıcı adı. VPNBook. VPNBook zaten şurada gördüğünüz gibi şuradaki kullanıcı ismi şifresini yazıyoruz. Ve Enter diyoruz. Şimdi şifre soruyor. KH3U 5C9. Şu an şifremizi yazdık ve Enter'a basıyoruz. Şu an VPN'imize güzel bir şekilde bağlanması gerekiyor. Hiçbir sıkıntı olmadan. Evet, bağlandık şu an VPN'imize. Hatta bir test yapalım sizinle birlikte. Buradan çıkalım tamamen ve browser'ımızı tekrardan çalıştıralım. Gerçekten IP adresimiz ve VPN'e bağlantı kurabilmiş miyiz diye. Evet. Şu an browser'ımıza girdi ve buraya DNS leak test yazıyoruz. DNS leak test. Şu an internet bağlantımız var. Evet. Şu an girdik web siteye zaten direkt. VPN Book'umuza başarılı bir şekilde bağlantı kurduk. Zaten gördüğünüz gibi buradaki IP adresi değişti ve başka bir ülkeye götürdü bizi.
Şurada hatta tekrardan DNS leak test yazayım. Bunu Google Search'te aratsın ve şu siteyi de hatta girdiğimiz, buradan da bakalım hatta. Şu an VPN'imize başarılı bir şekilde bağlantı kurduk. Evet. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.